Herkese merhabalar. Kısa bir duyurum olduğu için bu videoyu çekiyorum. Sevgili arkadaşlar, üç üç buçuk haftadır yaptığınız hiçbir yoruma neredeyse hiç cevap veremedim. Gönderdiğiniz bütün beğeniler, bütün yorumlar için çok çok teşekkür ediyorum. Türkiye'de tatildeydim. Ailemi görmek istemiştim. O sırada tabii ki sosyal medyayla ilgilenemedim. Buna Instagram'da dahil, YouTube'da dahil. Ee, bu hafta tekrar Almanya'dayım. Yine işe başladım tam hızıyla. O yüzden şu an video hazırlayamıyorum ama hafta sonuna videoları hazırlayacağım. Yine normal e, aralığında haftada en az üç video gelmeye devam edecek. Yorumlarına, sorularına cevap veremediğim herkesten çok çok özür diliyorum ve anlayışlarınızı rica ediyorum. E, herkese yetişmem mümkün değil çünkü telefona bakamadım ama olabildiğince hepinizin yorumlarına bakmaya ve cevap vermeye çalışıyorum. Sizleri çok çok seviyorum. İyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın.